Piş, piş. Bugün güzel gün. Kerem Komiser'e ev alacağız. Ee, Kerem Komiser de e, evsiz arkadaşlar. Ama siz de hoş geldiniz. Kanalıma bir elimi yüzümü yıkayayım. Ah, yıkadım arkadaşlar. Ah, Minecraft hikayesine hoş geldiniz. Şöyle gidelim. Ay, yap, gidelim. Ah, ne vallahi evde. Ah. Şimdi bir zengine haber edeyim de gelsin. Zengin, zengin, zengin. Zengin, zengin. Zengin. Oh. Kim o? Zengin ben zengin. Tamam fakir geliyorum ya. Neden geldi ki bu şimdi? Zengin çabuk gel. Tamam fakir ya geldim. Fakir neden böyle şey yapıyorsun ya? Burada değilmiş, oradan geliyor. Zengin. Efendim fakir. Zengin bugün Kerem komisere ev alalım. Alalım da hangi evi alacağız? Zengin şuradaki evi alacağız bak, hem yanımızda tam çok güzel olur, hem de o da çok sevinir, biz de çok seviniriz değil mi? Evet fakir ya, gidelim almaya. Ben kapıyı kapatayım şöyle. Gidelim almaya hadi fakir. İlk önce biz Kerem komiseri bir şey yapalım. Ondan sonra alırız o evi de. Evet zengin ya abi. Gidelim hemen alalım da. Çık bakayım sen önümüzden. Çıksana. Çık. Heh. Zengin arkamdan gel. Geldim. Geldim fakir, biraz yavaş yürü ya. Geldim geldim. Kerem komiser gidebilir miyiz? Kerem komiser. Kerem komiser gidebilir miyiz? Gidin zengin ve fakir, gidin gidin. Ne soracaksınız acaba bana? Gelin zengin ve fakir. Tamam geliyor. Fakir gel hadi. Hoş geldiniz. Zenginle fakir. Şu kapıyı kapatalım. Ne istiyordunuz? Söyleyin. Ee, fakir anlatsana kardeşim. Tamam abi. Kerem komiser sana bir ev ayarladık şurada. Çok sevineceksin. Artık sen de burada yatmayacaksın. Bizim gibi evde yatacaksın. Tamam mı Kerem komiser? Tamam hadi gidelim ya almaya. O evi de ben zaten çok sevmiştim. Hem sizin aranızdayım ben de. Çok sevindim. Vallahi teşekkür ederim. Bir şey değil Kerem komiser ya. Bir şey değil. Sen iste yet. E hadi ne bekliyoruz, gidelim. Evet ya gidelim. Evet bence gidelim. Gidiyoruz. Siz de var ya sabah sabah gelmişsiniz. Keşke sabah gelmeseydiniz ya. Başka bir yer mi kalmıştı? Kerem komiser. Evet Kerem komiser. Tamam zengin ve fakir hadi gelin. Siz bana şu evi alacaktınız gel, değil mi? Şu. Evet.
Ondan alacaktık Kerem komiser sana. Evet Kerem, evet Kerem komiser, sana ondan alacağız. Yürü gidiyoruz. Zengin, Kerem komiser, beni de bekleyin azıcık ya. Çok hızlı gidiyorsunuz ya. Siz eve vardınız, ben daha varmadım. Fa- fakir sen de hızlı yürü. Gel Kerem komiser, evim bu. Çok güzel bir ev. Vallahi sana yakışır bir ev bu. Ar- e, Kerem komiser. Zengin, fakir çok teşekkür ederim. Çok güzel bu ev. Zengin ve fakir çok ama çok ama çok teşekkür ederim size. İyi ki de varsınız ya. İyi ki de bu şeyi bana almışsınız. Bu evi bana almışsınız. Çok ama çok teşekkür ederim zengin ya. Zengin fakir ya. Burada dolaplar var. Zengin fakir çok sevindim ya. Kerem komiser sevinmen yeter. Hadi zengin üst katı da gösterelim. Tamam kardeşim gidelim. Kerem komiser üst katı da beğenirsin diye düşündük. Ben her evi beğendim. Bak burası böyle. Zengin, fakir. Çok güzelmiş bu ev lan. Oha. Buraya ben bir şeyler... Burada ben yatak. Çok güzel bu da. Çok çok. Kerem komiser sen de şuraya gel bir. Bak burası da boş. Sen de burayı doldurursun. Tamam mı Kerem komiser? Tamam fakir doldururum doldururum. Gel sen şöyle. He. Fakir ve zengin sizden çok teşekkür ederim ya. Önemli değil Kerem komiser. Biz fakirle aramızda yaptık bu işi. Evet Kerem komiser, biz zengin abimle yaptık bu işi. Çok sevindim, biz de sevindik. Arkadaki kapıya da gidelim. Kerem komiser orada balkon. Ne? Oha, şehrin manzarası gözüküyor buradan. Çok ama çok sevindim. Şu evi kime verdiniz? Bu evde çok iyi ya. Orası da benim ikinci evim. Oraya da ben şey yapacağım. Tamamdır fakir, çok teşekkür ederim ya. İyi ki de siz varsınız ya. Kerem komiser bir şey değil. Biz fakirle is- is- istediğini yaptık. Artık şu Kerem kom ama şu karakolda artık yatmayacaksın Kerem komiser. Yatmayacağım da burada çok soğuk oldu. Hadi içeri gidelim. Gelin. Gelin. Tekrardan ama tekrardan çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum. Zenginle yaptığımız bir şey. Zengin de yaptı, ben yaptım. Bu şeyi de ikimiz kurduk Kerem komiser. Çok ama çok teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Artık yeni evim var benim de. Lütfen beğeniniz ve aboneniz çok yararlı bize. Görüşürüz. Arkadaşlar evim böyle dıştan. Arkadaşlar çok iyi evim. Siz de görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videolarda görüşürüz.